Adım Derin, soyadım Can, 9 yaşındayım. Okulumun ismi İT Özel Yücel Tonguç İlkokulu, 3. sınıfa gidiyorum. Öğretmenimin adı Gülfidan Uslu. Adım Suna, soyadım Akşit, 9 yaşındayım. Okulumun ismi İT Özel Yücel Tonguç İlkokulu, 3. sınıfa gidiyorum. Öğretmenimin adı Gülfidan Uslu.
Benim adım Irmak, soyadım Binay, 9 yaşındayım. Okulumun ismi İT Yücel Tonguç İlkokulu. 3. sınıfa gidiyorum. Öğretmenim adı Gülfidan Uslu.